Meclis burada olacak. Muhtar heyetinin kişinin suçlu ya da masum olup olmadığına tarafsız bir şekilde karar vereceğine eminim. Revari köyünün tarihi hiçbir şekilde kimseyi haksızlığa uğratmayacaktır. Ama suçluyu da bağışlamayacak. Bu iş bugün bitecek.
Ama Purvi suçlu. O zaman neden pes ettin? Neden dürüst olmadın? Neden cezası kalktı?
Öyle bir şey yapmadım. Ceza verilecek. Ama Purvi cezalandırılmayacak. Gerçek suçlu cezalandırılacak. Bugün köyün huzurunda gerçek suçlu cezalanacak. Evet, suçlu cezalandırılacak. Suçlunun günahı affedilecek gibi değil. Bildiğiniz gibi dün Purvi hanımefendi Kallo teyze ve ailesiyle ilgili iddiada bulundu. Ve suçlama doğru çıktı. Bütün suçlular orada duruyor. Ne pahasına olursa olsun affedilmeyecek şeyler yaptılar.
Baksanıza, gördünüz mü? Kendince hikaye uydurarak karısını kurtarmaya çalışıyor. Buradakilere hiç acımıyor ama söz konusu karısı olunca durum tamamen değişiyor. Karısını kurtaracak diye kendi görevinin ne olduğunu unuttu bile.
Kes sesini! Görevim benim için herkesten önemli. Korkmadan ve yüksek sesle konuşuyorum.
O zaman kanıtla. Herkese söyle. Karın dürüst. Ben dürüst değil miyim?
Kanıtım var. Ve kanıtları köye göstereceğim. Göster dayı.
Purvi dün yalan söylemiyordu. Evet, kanıtı vardı. Ama biri onun telefonundan silmiş. Yine de dedikleri gibi. Gerçek eninde sonunda ortaya çıkar. Onlar hakkındaki gerçek de ortaya çıktı.
Telefonunla oynasana.
Yanımda değil ki.
Neden? Nerede?
Oyun oynuyordum ve oyun bitince odada bıraktım şuradakini.
Ben getiririm. Telefon burada değil. Sanırım başka bir yere bıraktı. Bayan Purvi ne yapıyor? Oo, casusluk yapıyor. Gizlice birini çekiyor. Ben de onu videoya çekip sabah babama göstereceğim. Bu eğlenceli olacak. Ve o da azarlanacak. Çünkü büyük bir hata yaptı. Benim büyük bir sırrım var. Kimseye söylemeyeceğine lütfen söz ver.
Söz.
Şuna bak.
Aman tanrım.
Oğlum, iyi misin? Nedir bu?
Manas, telefonu ver.
Büyük baba, telefona bak. Lütfen Bayan Purvi'yi kurtar. Vahşi köpekler bugün ona saldıracaklar.
İşte bu. Onların iğrenç işinin kanıtı. Şimdi söyle bana. Kim doğru, kim yanlış? Yazıklar olsun teyze. Sen bir kadının şerefine saygı duymayan birisin.
Söylesene Kalo. Herkese yaptıklarını söyle.
Evet hadi söyle hadi.
Sorun ne? Açıkla bize.
Söylesene. Söyle artık.
Söyle hadi. Sorun ne? Açıkla bize. Devam et.
Neden bu kadar sessizsin?
Çocuklarına, kadınlara saygı göstermeyi öğretmek yerine suçlarında yanlarında oldu. Eğer bu kız doğruyu söylediği için cezalandırılsaydı hayatım boyunca kendimi affetmezdim. Ben her zaman Molkki geleneğinin fakir ebeveynlerin yararına olduğunu düşünmüşümdür. Kızların daha iyi ve parlak geleceği için. Ama bugün yaptıklarından sonra bu kadar fakir ailenin güvenini kırdın. Bu uygulamayı kötülüğe dönüştürdün. Sadece suda zarar görmedi. Tüm herkese haksızlık ettin. Ailen her suçlunun görmesi için paramparça olacak şekilde cezalandırılmalı. Kimse böyle bir suç işlemeye cesaret edemez. Meclis daha önce yapmadığı bir şey yapacak. Sadece bir kadının adaletiyle ilgili değil, toplumdaki tüm kadınların adaletiyle ilgili. Köyün tarihinde ilk defa meclisin kararı benim tarafımdan değil, Purvi tarafından verilecek.
Konuş. Suçlulara nasıl bir ceza vereceksin? Sana yaptıkları gibi mi muamele görmeliler? Onları vahşi aç köpeklere mi atalım?
Ceza Suda ve onun gibi diğer Molkiler için adaleti sağlayacak şekilde olmalıdır. Ceza öyle olmalı ki sadece o ve oğulları ders alsınlar diye değil, herkesin bakış açısı değişmeli. Bedel karşılığında gelin alanlar onlara insan gibi değil, köle gibi davranıyorlar. Hepsi ders almalı. Satın alınan geline yapılan işkenceler suç sayılmalı ve ceza caydırıcı şekilde olmalıdır. Ve bu cezayı veremem. Bunu yasalar verebilir. Bu yüzden senden rica ediyorum. Kalo teyze ve oğullarını polise teslim etmelisin. Yasa onları öyle cezalandıracak ki hiç kimse bir daha böyle bir şey yapamayacak ve Suda'nın başına gelenleri yapmayı bile düşünmeyecek. Aynı zamanda Suda bu Molki esaretinden kurtulmalı. Bundan sonra ailesiyle mutlu bir şekilde yaşayabilecek.
Karar verildi.
Affet beni Purvi. Sana haksızlık, haksızlık ettim. Benim yüzümden alenen sen, sen. Affet beni köy muhtarı. Dün mecliste yalan, yalan söylemek zorunda kaldım.
Hem cinsimize düşmanlık ediyorsunuz. Bugün bunu gördüm. İnsanlar kadınların sadece evde çocuklarıyla ilgilenmek zorunda olduklarını düşünüyor. Ama senin bu fikri pekiştirmene inanamıyorum. Suda'nın maruz kaldığı suçu ve işkenceyi görmedin mi? Durduramaz mısın? Aslında teşvik eden sensin. Size kadın demekten utanıyorum.
Affet beni çocuğum. Lütfen beni, beni hapse gönderme. Bunu yapmak zorunda kaldım. Ben sadece varis istedim. Ben soyumu korumak için yaptım. Çocuğu, çocuğu olmayan üç gelinim var. Bu yüzden Suda'yı almak zorunda kaldım. Bir bebeği ve bir varisim olur diye düşündüm. Bu yüzden bunu yaptım.
Annem haklı. Çocuk sahibi olmak gözümüzü kör etti. Affet bizi lütfen. Köy muhtarı, affet, affet bizi lütfen.
Onu polise götürün.
Hayır, sen benim arkadaşımsın. Bir çocuk istedim ve açgözlülük yaptım. Bir hata yaptım. Beni polise gönderme.
Artık o da bu testi geçti. Bak neler yaptı. Eğer bu şekilde devam ederse köy muhtarının karısı değil, köy muhtarının yüreğinin de kraliçesi olacak.
Umarım söylediğin şeyler kısa sürede bir an önce gerçek olur.
Sana bir şey sorabilir miyim? Şey, bu kaydı nereden buldun? Telefonumdan silinmişti çünkü. Nasıl buldun?
Purvi, çocuklar yaptı. Bugün köylülere gösterdiğim videoyu onlardan aldım. O Manas'a verdi, o da bana verdi, ben de muhtara verdim.
Bu yüzden ikisi de gerçekten takdiri ve övgüyü hak ediyor.
Manas mantıklıydı ve bu yüzden hayatta kaldı.
Burada kıkırdamaya devam edecek misin yoksa gelecek misin?
Purvi, Virendra ile arabasına git. Suda, sen çocuklarla benim arabama gel. Hadi, hadi gelin.
Hadi bakalım, aferin.
Hadi.
Bana hızlıca kapıyı açtın. Sana kapıyı açıp kapamayı ben öğrettim. Bütün bunları bana gösterme. Otur.
Çok zalim. Her zaman böyle görünüyor.
Aferin. Bugün yaptıkların için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.